Selamlar. 7-13 Nisan haftasının gün gün astrolojik öngörüsü için birlikteyiz arkadaşlar. Öncelikle 7 Nisan pazartesi günden başlayalım. Ay Aslan Burcu'nda hem haftaya hem de güne başlıyoruz. Bu demek oluyor ki liderlerin, yöneticilerin tüm dünyada güç sahibi, otorite sahibi kişilerin yoğun açıklamaları, bazen araya egosantrik durumlarda girebilir tabii ki. Ben bilirimcilik, benim dediğim olsun. Güç savaşlarını oldukça yoğun şekilde hissedeceğiz ki bu güç savaşları da özellikle kripto, borsa ve altın gibi spekülatif yatırımları oldukça keskin etkileyecektir. O yüzden çok dalgalı olacaktır. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber bu hafta genelinde ani hareketlerden uzak durmanızı öneririm. Tabii ki bir finansal uzmandan danışmanlık almanızı tavsiye ediyorum. Ego haftanın genel konusu olacaktır. Öte yandan ünlüler çok konuşulacaktır arkadaşlar. Sert etkiler olacak. Zaten Mars'ın da son derecelerine gelmesiyle birlikte maalesef daha önce de yazmıştım, söylemiştim. Bir ünlülerle ilgili, tanınmış kişilerle ilgili yaprak dökümü durumu var maalesef ki. Sağlık sıhhat versin Allah diyorum ama sıkıntılı haberler alma potansiyelimiz yüksek olacaktır ünlülerle ilgili. Öte yandan medyatik kişilerle ilgili, medya patronları ile ilgili ortaklıkların ayrılması, efendim ifşalar, gündemler yine ortalığı oldukça karıştıracağı benziyor. Kumarhane baskınları, şans oyunları ile ilgili işte biliyorsunuz kara para aklama durumları yine çok konuşulacak mevzular arasında olacaktır. Bizim ülkemizde yakından etkiliyor tabii ki bu etki. Bunlar oldukça fazla olacaktır. Öte yandan kişisel olarak hafta başlangıcında hem Jüpiter'in hem de Uranüs'ün güzel etkileri sebebiyle güzel gelişmeler bazılarımız için Güneş'ten gelen, Jüpiter'den gelen destekle korunma, harekete geçme dürtümüzün fazla olacağı bir görünüm. Ancak pazartesi günü Merkür'ümüz es durumda, ta ki salı günü saat 14'e kadar harekete geçmek için doğru değil ama plan yapılabilir, program yapılabilir. Bunlar için kullanılabilir. Pozitif karması olanlar pozitif cevaplar alabilirler, yanıtlar alabilirler, hakkına girilenler hakkını alabilirler. Öte yandan bu hafta yine maalesef üzücü ama biraz sınır hareketliliği, askeriyenin, emniyet güçlerinin çok fazla konuşulacağı maalesef bir hafta olduğunu söyleyebilirim tüm dünya geneli için. Bu böyledir. Sınır hareketlilikleri fazla olacaktır. Yine bunlar da önemli konular arasında yer alıyor. Salı gününe geldiğimiz zaman 8 Nisan Salı günü ayımız yine Aslan Burcu'nda ve boşlukta olarak güne başlıyoruz arkadaşlar. Yer hareketliliğine açık bir gün. Kripto borsa konuda çok hareketli olur. Maalesef aşırı egolu söylemler yine çokça duyacağımız sosyal medyadan da kısıtlamaların gelebileceği, haber yayın yasaklarının gelebileceği bir görünüm. Saat 07.08'den akşamüstü 16.40'a kadar Ay hem Aslan Burcu'nda hem Uranüs'le sert açıda hem de boşlukta. Kişisel olarak da egolu tavırlarımız, ani kestirip atmalarımızın sıkıntı yaratabileceği bir görünüm olduğunu hatırlatmak istiyorum. Zaten salı gününü ben es geçin derim. Çünkü Merkür saat 2'ye kadar durağında, ayımız saat 15'e kadar boşluk, 17'ye kadar boşlukta olacağı için Burada yapacağımız işler çok yerini bulmaz. Doğru kararlar veremeyiz. Ani, fevri, kendimize zarar verebilecek kararlar vermeye yatkın olduğumuz için dikkat etmekte fayda var. Tabii ki kalbimize, kalple ilgili problemlerimize hafta genelinde vücudumuzun verdiği alarmlara dikkat edelim. 9 Nisan Çarşamba gününe geldiğimiz zaman ayımız Başak Burcu'na geçmiş oluyor. Maalesef biraz takıntıların artacağı, fazla eleştirel olacağımız, zor memnun olacağımız, içsel huzursuzluğun fazla olabileceği bir gün olduğunu söylemek isterim. Pozitif anlamda çok titiz, yapacağımız işleri dikkatli yapabiliriz. Ayın fazı da bunu uygun görüyor zaten. Merkür de durağan pozisyondan çıktı. Bir şeyleri yapmak, başlatmak, harekete geçmek için kullanılabilir bir gün olduğunu söylemek istiyorum. Oldukça titiz oluruz pozitif yönüyle. Hep böyle doğru şeyleri yapmaya, iyice analiz etmeye yatkın olacağız. Bunu pozitif yönüyle kullanalım. Öte yandan evinizden atmak istediğiniz eşyalarınız, temizlemek istediğiniz alanlarınız evinizde, işte iş yerinizde, arabanızda varsa bunlar için yine çarşamba günü çok uygun bir gün. Ruhumuzu da temizlemiş oluruz diyorum. Gelelim 10 Nisan Perşembe gününe. Zor günlerden birisi. Ayımız Başak Burcu'nda. Koruması düşük bir gün, bir kere Jüpiter'den sert bir açısı var. Bu takıntılı halin, eleştirel halin abartılı olabileceğini söyleyebilirim. Öte yandan maalesef karşıtlıkları var, işte Venüs'ümüzle Satürn'ümüzle karşıtlıklar verecektir. Bu da ikili ilişkiler açısından yine çok dikkat edilmesi gereken, takıntıların, geçmiş mevzuların açılmasının zarar verebileceği, beklentimizin karşılanmayacağı, yine beklentinin yüksek olacağı, fazla eleştirel olacağımız, dediğim dedik olacağımız bir görünüm olduğu için ikili ilişkiler yara almaya müsait. Lütfen konuşmak için Perşembe gününün doğru bir gün olmadığını bilin. Öte yandan tabii ki Venüs parayı da anlattığı için yine para piyasalarında hareketlilik, kısıtlama, vergiler, yine bu haftanın da zaten genel konusuydu. Vergiler, harçlar gibi durumlar söz konusu olabilir. Bu hafta yine bankacılık işlemleriyle ilgili oldukça yoğun kararlar gündem olabilir. Lütfen çok fazla bana da yazan oluyor takipçilerimden. Gerçekten online dolandırıcılık, işte linke tıklayın, adresinizi doğrulayın, size kargonuzu ulaştıramıyoruz gibi mesajlara lütfen dönmemenizi tavsiye ediyorum sizlere. Mide bağırsak problemlerine, zehirlenmelere, her türlü gıda zehirlenmesi, ilaç zehirlenmesi dikkat etmekte fayda olduğunu da hatırlatmak istiyorum. 11 Nisan Cuma gününe geldiğimiz zaman Ay Terazi burcunda özellikle Neptün'le öğle saatlerine kadar karşıtlığından dolayı yine dolandırılma, kandırılma, zehirlenmelere ekstra dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Böyle bir unutkanlık, dalgınlık fazla olacağı için lütfen Cuma günü yapacağınız işleri, yanınıza alacağınız eşyaları Perşembeden hazırlamanızı tavsiye ederim sizlere. Ruhsal olarak bir kararsızlık, dengesizlik, dengeyi bulamamak hali durumu söz konusu olabilir. Yine sakin kalmak tabii ki güzel olacaktır. 12 Nisan Cumartesi gününe geldiğimiz zaman Ay Terazi burcunda artık tabii ki dolunaya gidiyor. Gerginlik, ödem, agresyon, sinirlilik, ani hareketler, bizim bile kendimizden beklemediğimiz, ben bunu nasıl yaptım dediğimiz hareketler yapmaya, tepkiler vermeye çok yatkın olacağımızı aklımızda tutalım. Bugünün tatlılığı bir Jüpiter koruması var. Eğer aklımızı mantığımızı kullanırsak Karlı çıkabiliriz. Öte yandan saat gece 04.02'den itibaren Venüs'ümüz duran pozisyona geçmiş olacak. Retro hareketini bitirmek üzere. Bu duran pozisyon tabii ki ikili ilişkilerde ve para konusunda durmamız gerektiğini söylüyor. Harekete geçmek, karar vermek, tepki göstermek, mevzuyu konuşmak, bir yere bağlamak imkansıza yakın olduğu için lütfen sakinliğimizi koruyalım. Özellikle ikili ilişkiler ve para konusunda hiç karar vermek için doğru zaman olmadığını söylemek isterim. Zaten Güneş'le Şiron kavuşumu var. Özellikle migren, baş ağrısı, bel böbrek rahatsızlıkları, spor, hareket esnasında evde, yolda işte olabilecek kazalara karşı da ekstra dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Baş bölgesi problemleri, migren atakları, bel fıtığı atakları fazla olur. Vertigo atakları, buna yine dikkat etmemizde fayda olduğunu söylemek isterim. 13 Nisan Pazar gününe geldiğimiz zaman önemli bir dolunay gerçekleşecek. Terazi burcunda Spica yıldızında gerçekleşecek bu dolunay ünlüleri çok gündem yapacaktır arkadaşlar. Mars'ın bir kare açısı var. Yöneticilerin söylemleri, tüm dünyada <coughs> halk isyanı maalesef ki, polisin, askerin müdahalesi, sınır hareketlilikleri, yangına patlamaya dikkat etmek lazım. İkili ilişkiler çok sıkıntıda arkadaşlar. Bu dolunay birçok ilişkiyi kopma ve ayrılık noktasına getirebilir. Mars'ın da sert bir açısı var. Aileler işin içine girebilir. Sakin kalmakta fayda olduğunu söylemek istiyorum. Saat 16, 13 ile 16.54 arasında ayımız boşlukta olacak. Zaten Venüs'ümüz duran pozisyonda, unutmayalım. Hele ki akşam efendim ayın Terazi burcundan çıkıp Akrep burcuna geçmesiyle birlikte oldukça manipülatif bir hava esecektir. Lütfen sakinliğimizi koruyalım diyorum. Dolunay'ı zaten detaylıca anlatacağım. Dolunay'ın burçlara etkisini de yine anlatacağım. Dinleyebilirsiniz. Bu haftayı dinlemek önemli gerçekten arkadaşlar. Enteresan bir hafta. Yöneticilerin açıklamaları hayatımıza oldukça keskin etkiler verecektir. Umarım güzel bir hafta olsun. Destekleriniz çok kıymetli. Beni Instagram ve YouTube kanalımdan da takip edebilir ve destek yorumlarınızla destek olabilirsiniz. Hepsi için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Güzel bir hafta olmasını diliyorum sevgilerimle.